KZBGY Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Teknik Analiz Videosu. Kızılbük tarafında beklenen haberler gelse bile 29 TL seviyeleri önemli bir direnç olabileceği yönünde bazı teknik göstergeler vardı. Şu bölgede yukarıya doğru gitmek istese bile maalesef satıcıyla karşılaştı. Bunun bazı nedenleri var. Şu bölgede verilen mallar muhtemelen toplanmadı. Kızılbük ucuz mu? Bana göre ucuz. Çünkü halka arz fiyatında. Fakat asıl olan trend ise hala trend bozuk. Maalesef bozuk. Şu bölge önemli bir equal low, eşit dip, likiditesi alınması gereken bir alandı. Bu bölgenin şu anda likiditesi alındı. Şu 19 lira 66 kuruş önemli bir bölge. Bu bölgeden bir miktar yukarı kalktı, sonra aşağıya verdiler. Benim Kızılbük'te esas olarak beklediğim nokta 13 lira 48 kuruş. Artık bu bölgeden alıcı gelecektir orta uzun vade için. Şuradan içeriye girdiği zaman, yani bu bölgede bir boğa tuzağı verdi. Çok fazla içeriye giren oldu, destek olarak gördüler. Bu çizdiğim yeşil bölgenin içine girerse burada hareketler yukarıya doğru çok hızlanır. Aşağı bölgenin likiditasyonu alınırsa, yani burada bir ayı tuzağı gibi bir şey var. Burası bir üçgen formasyonuna bağlarsa eğer, burası yukarı doğru 46 TL'lere kadar, ki zaten bakın orada bir direncimiz var. O bölgelere kadar yukarıya doğru hızlı bir tepki verebilir. Bazı yasal sorunları vardı. Onlar temizlendi şirketin. Üçgen formasyonlarını zaten biliyorsunuz. Üçgen formasyonları ya mal toplamak için yapılır ya da mal dağıtmak için yapılır. Yani artık bu grafikte mal dağıtacak bir alan kalmadı. Market cycle dediğimiz bir alan var. Bana sorarsanız depresyon evresindeyiz. Mal toplandıktan sonra olur, seçim sonrası olur, bir şey olur. Bir şekilde bu yukarıya doğru verir.